Herkese merhaba, Sercan Şay ben racsen Müzik'ten. Bugünkü parçamız Pinhani'den Hele Bi Gel. Parçamız 7-8. Hemen akorlarına geçiyoruz. İlk akorumuz La minör. Sonra Re minör. Sonra Fa majör. Sonra Mi majör. Bu akorların hepsi açık pozisyon. Bir tek Fa majörümüz bareli. Bunda çalışmanız gerekiyor. Eğer bare basmakta zorlanıyorsanız Fa majör yerine Re minörden devam edebilirsiniz. Çünkü ilgili minörü aynı tadı vermez ama en azından parçayı çalmanızı sağlar. Başlıyoruz. İçinden geleni söyle. Şimdi Re minör. Kalırsa yazık olur. Fa majör. Hayata küsüverirsin. Mi majör seni bulur. Mi majör seni bulur. Şimdi bir tane fa majörsüz deneyelim. Bakalım nasıl duracak, re minör koyalım yerine. Bareyi basamadığımızı varsayıyoruz. İçinden geleni söyle. Kalırsa yazık olur. Tekrar re minördeyim. Hayata küsüverirsin. Hüzünler seni bulur. Aynı tadı vermiyor ama idare eder. Bir şeyler yapabilirsen güzel gözlerin için. Başından geçeni anlat. Mi majör benim için. Şimdi buraya kadar normal bir ritimde çalabiliriz. Nasıl çalalım? Parça yalnız 7-8. Nasıl sayıyoruz? 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 3. 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 3 kalırsa 2 2 2 3 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 3. Nasıl? 1 2 1 2 1 2 3. Bunun nakarattaki ritmi daha iyi anlayabilirsiniz aslında. Ne yapıyor? Girişte de bunu çalıyor aslında. Ne yapıyor? 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 3. Girişte de bunu çalıyor. Nakaratta da nasıl yapıyor? Fa majör, fa majör, re minör, re minör, mi majör, mi majör, la minör, la minör.
Güzel ritim değil mi? Şurada fa majörden re minöre geçerken size bir tüyo vereyim. Re minörü şöyle de basabiliyoruz. Birinci perde işaret parmağım en alt tel. Sol telinde ikinci perdeyi bu parmağımı koydum. Normalde yüzük parmağımı koyarım ya bu üçüncü perdeye. Re minör. Fa majörden geçerken serçeyi koyarsanız daha basit olur. Niye biliyor musun? Fa majörü çal. Bak orta parmağım aynı yerde kalacak, şu parmak. Hiç değiştirmiyorum. Kalıyor. İşaret parmağımı en alta alıyorum. Ve serçeyi yerine alıyorum. Şunu kaldırıyorum. Re minör oldu. Nakaratta çalarken söylemem biraz zor oluyor. İdare edin, şarkıcı değilim. Hele bir gel, uzaklar sana gelirsen hele bir gel. Bütün dertler bitiverir, hep seni bulur. Uzun zor sıkıcı günler yazık olur. Hadi gel kurtar bizi. Burada da Akın Eldes'in güzel bir solosu var. Onu da dinlemeyi unutmayın. Şöyle bir şey tam hatırlamıyorum ama çıkartmak lazım bunda. Sonra ne yapıyor? Sonra bend yapıp oralardan güzel bir şeyler çalıyor. Dinleyin muhakkak. Melodi nasıl ama? Şunu çalabiliriz. Bu arada girişteki ritmi, akorları şu şekilde de çalabilirsiniz. Sanırım elektro gitar buradan çalıyor. Fa majörü La, Fa majör La 8. perdeden basıyoruz. Sonra Re minörü 5. perdeden, Mi majörü 7. perdeden, sonra La minör yukarıda.
Ama kendi kendinize söylüyorsanız bence şöyle bir ritim gidin. Hele bir gel, uzaklar sana gelir, sen hele bir gel. Bütün dertler bitiverir, hep seni bulur. Uzun zor sıkıcı günler yazık olur. Söylerken zor. Hadi gel kurtar bizi. Bam ba ba ri bam bam ba ra ra ri dam. Dam ra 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 ri dam. Bu parçada bu kadar. 7-8'lik ritmi de öğrenmiş olduk. Fa majör biraz daha çalıştık. Parçanın devamı gelecek. İstediğiniz bir parça olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Yorumlara bakıp ona göre parça seçeceğim. Yoksa kafama göre seçiyorum. Gene gelin. Biz buradayız. Hep bekleriz. Hoşça kal.